Ne kadar zor şartlar altında işi takip ederek ve bununla da ilgili emeğini ortaya koyarak bir insanın neler başarabildiğini göreceğiniz Devlet Bey'in geri dönüşü mağaza sahiplerimizden birisi. Kendisinden de izin aldım. Sağ olsun paylaşmamıza izin verdi. Ve bu yazıyı ben falan istemedim. Yani grupta direkt spontane şekilde kendisi teşekkür etmek için benimle paylaştı arkadaşlar. Mağaza sahiplerinin olduğu grupta ben de sizle paylaşıyorum. Ali Bey biliyorsunuz ben lahmacun ustasıyım. Bizim bölgemizde günde ortalama 12 saat çalışmak zorundayım. Yaz aylarında 60-65 derece sıcaklıkta çalışıyorum. Son 2 aydır haftada toplam 5 veya 6 saatimi ayırabiliyorum bu işe. Kazancım 12 saatlik çalıştığım işe denk gelmeye başladı. Ek olarak yaptığım bu işte çok büyük bir para benim için. Yani arkadaşlar 12 saat 60-65 derece sıcaklıkta çalışmış olduğu lahmacun ustalığından kazandığı parayla direkt buradaki Stoksuz E-Ticaret'teki açmış olduğu mağazada haftada 5-6 saat ayırarak şu an itibariyle aynı parayı kazanıyor. Bu şekilde devam ettiğinde belki önümüzdeki süreçte 5 ayda olabilir, 6 ayda olabilir, bir sene sonra olabilir. Devlet Bey'in tek işi bu olma noktasında da gidebilir. İnşallah da öyle bir şey olabilir. Eğer bu şekilde bir niyeti varsa tabii. Bugünün şartlarında ek olarak yapılan bir işte başkalarının hayalinden çok büyük bir para, emeklerinizin hakkını ödeyemem. Verdiğiniz bilgi ve tecrübelerden dolayı buradaki arkadaşların huzurunda size ve vesile olanlara saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun demiş.